Adam ölmüş mü?
Siz burada kalın, ben yardım çağırmaya gidiyorum.
Silahı var. Allah'ım, polis arayalım, geç geç.
Asıl sorun Eylül.
Ne var Eylül'le Ali Asaf arasında?
Vallahi liseden beri hocayı etkilemek için elinden ne geliyorsa yaptı. Yani ekildiğimize bakacak olursak başarısız da sayılmaz değil mi?
Aptal bir kız yüzünden koca hastaneden oluyoruz. Derhal kurtul ondan.
Vallahi dedeciğim beğenmediğin torunun bunu ilk günden beri söylüyor ama... babam bir türlü halledemedi. Umarım becerirsin baba. Müsaadenizle.
Süleyman Bey, yardımınıza ihtiyacımız var. Dışarıda yaralı birileri var.
Ne?
Otoparkta biri vurulmuş.
Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık. Bir de vuran adam var. Kaçarken arabanın altında kalmış.
Hemen gidelim. Sen arabanın çarptığı adamla ilgilen, ben... Bir dakika. Ziyanur'un arabası bu.
Aa,
Ziyanur.
nasıl olur? Nabzı çok düşük.
Tekrar arayın ambulansı. Nerede kalmış öğrenin çabuk.
Yetişemeyebilir.